Dostlarım hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de çok kral bir savaş yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi bin tane Recep İvedik var. Recep kardeşim nasılsın, iyi misin? Sağ ol canım benim, çok iyiyim. Sen nasılsın? Vallahi ben de çok iyiyim. Bugün seni çok ezeli bir düşmanla kapıştıracağım. Hazır mısın? Sürprizi göstereyim ha? Göster kardeşim. Benim için fark etmez. Hepsinin ağzını yüzünü kırarım. Tamam, sana güveniyorum. Evet arkadaşlar, bin tane Recep'in karşısında kim var? Zalimler zalimi var. Evet, zalimler zalimi Putin ve tek gözlü dev ordusu arkadaşlar. Bugün Recep İvedik'e karşı savaşacak. Tek gözlü devlerse görmüş olduğunuz gibi yüz tane falan var. Evet arkadaşlar, hadi bakayım. Şöyle videoyu beğenin, kanala abone değilsek abone olun ve bildirim zilini açalım. Savaşı başlattım. Evet, şimdi tek gözlü devleri ve Putin'i gönderdik önden arkadaşlar. Of, tek gözlü devin elinde de dev bir sopası var. İnşallah Recep yener. Evet, Reco koşmaya başladı. Bayağı da bir uzağa koymuşuz mübarek. O donmuş göbeğiyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Karambar Kamyoncular Derneği'nden kuru fasulyesini yedi ve ağzının soğan kokusuyla ringe döndü arkadaşlar. Bakalım Putin nerede? Putin önden geldi. Aa, Putin buradan. Putin'i hayatı küstürdüler. Evet, Putin'i yamultmuşlar. Heykel çevirmişler. Bakalım Putin'in askerleri devler ne yapacak? Aman ya Rabbi. Bunlar Rus devi arkadaşlar. Evet, ama biz bu Rus devlerini döveriz diye düşünüyorum. Haydi Recep, bastır kardeşim. İnanılır gibi değil. Recep ölüyor. Abicim ölmemen lazımdı ya. Bir tane indirseydin bari Recep. Hayır, olamaz arkadaşlar. Çok güvenmiştim. Çok inanmıştım Recep'e. Ama Recep görmüş olduğunuz gibi maalesef maalesef zopa yiyor. Aa, indirdi. Helal olsun be aslanım. Abicim bir dakika arkadaşlar. Recep tek gözlü devi indiriyor. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Tek gözlü devler çatır çutur düşmeye başladı. Bayıldım ben bu Recep'e. Aksiyon dolu adam arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi devlerin işini bitiriyor. Burada da Putin efendi bizi izliyor. Putin'cim sen ayva yedin oğlum. Göreceksin şimdi. Evet arkadaşlar, devlerin işini bitirdi Recep İvedik. Ama Recep'ten de çok fazla kayıp var arkadaşlar. Şimdi dostlara ne yapıyoruz biliyor musunuz? Recep'i Recep'i efsanevi zombi ordusuyla kapıştıralım. Hadi bakalım. Ee, yüz tane Recep koyalım arkadaşlar. bin tane zombi gelsin. Hemen hızlıca yapalım. Recep'in kabusu döndü. bin tane genç zombi, bin tane güneşte kurutulmuş zombi var arkadaşlar. Recep ise sadece yüz tane. Evet bakın, sadece yüz tane Recep koyduk arkadaşlar. Bakalım Karambar Kamyoncular Derneği'nin yakışıklısı, tek kaşlı Recep iki bin kişilik zombi ordusunu yiyip bitirecek mi? Evet, Recep'ten güzel hamleler görüyoruz arkadaşlar. Recep çatır çutur dövmeye başladı. Oy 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 oy, Recep'e bakar mısınız ya? Böyle bir aksiyon, böyle bir e, sahne yok. Recep şu anda zombikleri fena haşlıyor. Burada da dövüyor. Şu anda Recep'ten düşen hiç göremedim arkadaşlar. Akın akın zombiler geliyor bakın.
Bak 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 bak, kurutulmuş zombi de geldi. Evet, henüz Recep'ten hiçbir kayıp göremedim. Şöyle yukarıdan bakalım. Bakın arkadaşlar, yüz tane Recep bu kadar zombinin üstesinden geliyor. İnanılır gibi değil. Herhalde Recep teke tekte de döver gibi düşünüyorum arkadaşlar. Mesela bir tane Recep koysak bin tane şey koysak gene döver. Ya o kadar değil de yüz tane zombi koysak döver herhalde ya. Deneyeceğim. Dur bir dakika, aklıma takıldı şimdi. Olabilir belki arkadaşlar. Bir de öyle deneyelim. Bir tane Recep koyalım. Bin Recep çok fazla olabilir. Bu arada dostlarım siz de yorumlara isteklerinizi yazın arkadaşlar. Bakın istekleri yazın, yapalım, tamam mı? Hadi bakayım. Dediğim gibi kanala da abone oluyorsunuz. Bildirim çanını açıyorsunuz. Recep'ten bir tane bile düşen yok abi. Recep güzel dövüşüyor. Zombilerin işini bitiriyor. İnanılır gibi değil. yüz tane koyduk. Bir tane bile Recep düşmedi. Evet, mükemmel bir savaş. Harika dövüştü Recep. Bayıldım Recep'e. on tane Recep de koysam herhalde bu zombilerin üstesinden gelirdi ya. Neyse, deneyeceğim ama bunları da yapacağım. Dediğim gibi arkadaşlar bu kanala abone olun, tamam mı? Artık savaşlarımız burada olacak. Ona göre haberiniz olsun ha. Evet, Recep zombilerin işini de bitirdi arkadaşlar. Mükemmel dövüştü. Recep'i tebrik ediyoruz. Bugünün kahramanı Recep'ti. Hadi bakayım arkadaşlar. Yorumlara yazın istediklerinizi. Bir sonraki bölümde görüşelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.